Merhaba hanımlar, ben Serap. Örgü Limanı'ndan hepinize selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere patik tabanı yapımını göstereceğim. İpim Ören Bayan Dora. Tabi sizler farklı ipler de kullanabilirsiniz. Patik ipleri. Ben bunu tercih ettim. Güzel bir ip. Sürekli bunu kullanıyorum. 37 numaralı ayağa uygun olan bir patik tabanı yapacağız. Şimdi isterseniz başlayalım. İnşallah işimiz güzel olur. Siz de beğenirsiniz. Evet hanımlar. Tabii ipi de açamadım <laughs> maalesef. Evet. Şimdi 37 numaralı ayağa göre yapacağımız için 42 tane zincir çekeceğiz hanımlar. 42 zincir çekeceğiz. Evet. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 39, 40, 41, 42. Evet hanımlar. Şimdi son çektiğim zincirden 2 sayıp 3. zincirin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Böylece arttırmaya başlamış oluyoruz. Ve 24 tane sık iğne olana kadar her bir zincire sık iğne doldurarak devam edeceğim. Evet hanımlar, 24 tane sık iğne yaptık. Bundan sonra trabzan yapıyoruz. Bir kere battığımız, iki kere de çektiğimiz trabzan yaparak devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir son bir tane ve 16. Şimdi hanımlar bu kısım patiğimizin ön, yani burun kısmı oluyor. Şimdi aynı sık iğnenin içine 6 tane daha sık iğne 6 tane daha trabzan yaparak aynı şekilde arttırmış olacağım. 2, 3, 4. Buradaki alttaki ipi de saklamış oldum. 5, 6. Hanımlar şimdi arttırmamızı yaptık. Dönüşümüzü de tamamladık. Bir önceki yerde yaptığımız işlemin aynısını zincirimizin bu kısmında da yapacağız. İki sık iğne kala, iki sık iğne kala yeniden buluşacağız. Hanımlar son iki sık iğne kala ben burada arttırma yapacağım. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi aynı sık iğnenin içine bir tane daha yaptım. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Tabii ben biraz heyecanlıyım, bu ilk videom. O yüzden yaparken de karıştırıyorum biraz. Evet. Yeniden. Evet. Geliyorum. İlk yaptığım sık iğnenin baş kısmına batıyorum. İp yürütme tekniğiyle ipimi geçiriyorum. Şimdi hanımlar 3 zincir çekiyoruz burada. Artık sık iğne yapmayacağız. Trabzanla devam edeceğiz. Evet, 3 zincir çektik. Burada tekrar arttırmamız var hanımlar. Aynı sık iğnenin içine bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet. Her bir sık iğnenin içine birer trabzan.
Bunu hazır tabanla da yapılabiliyor. Ben ilk videomu böyle yapmak istedim. Yani en azından taban kullanmak istemeyenler için hazır taban, örgü taban videosu çekip paylaşmayı uygun görüyorum. Hanımlar, 38 numara yapmak istersek 5 zincir fazla çekeceğiz. Biz 42 çekmiştik az önce 37 numara için. Demek ki 38 numara için de 5 fazla çekeceğiz. 47 tane çekeceğiz. 39 yapmak için 5 fazla. Böyle beşer beşer 5 artırıyoruz. Hanımlar devam edelim. 6 tane artırdığımız köşeye kadar trabzan yapmaya devam edelim. Hanımlar dönüşteki yere geldik. Şimdi burada dönüşümüzü yaparken artırmalarımızı da yapacağız. Her bir sık iğnenin içine ikişer kez batarak artırıyoruz. Evet. Ta ki sık iğnenin içine yaptığımız 6 tane sık trabzan bitene kadar artırmış olacağız. Evet, bitti. Şimdi hiçbir işlem yapmadan, artırma, eksiltme veya başka bir teknik kullanmadan trabzan yaparak son 2 sık iğne kalana kadar öreceğim. Evet hanımlar, arttırma yerine geldik. Burada ne yapıyorduk? Her bir sık iğnenin içine ikişer kez trabzan yapıyorduk. Evet. Trabzanın başına battım. İp yürütme tekniğiyle de ipimi geçirdim. Tekrar 3 zincir. Tekrar burada arttırma yapıyoruz hanımlar. Her bir trabzanın içine ikişer tane yapıyoruz.
Evet. Arttırma yerine kadar devam edelim. Hanımlar, şimdi tekrar şeye geldik. Bu sıranın sonuna geldik. Ne yapıyorduk? Son iki trabzan kala artırma işlemlerimizi yapıp bu sıramızı bitiriyorduk. Evet, ipimizi buraya sabitleyip ip yürütme tekniğiyle bitiriyorduk. Şimdi bu sırada öbür arttırma yerine kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Burada ikişer arttırmamız var. Her bir trabzanın içine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Dönüşteki arttırma yerine kadar böyle devam ediyoruz. Hanımlar, arttırma yerimize geldik. Şimdi burada ilk arttırma yerimiz başlangıcında bir çift arttırdım. Evet, şimdi devam ediyorum. 3, 4, 5. Arttırdıktan sonra 5 tane daha trabzan yaptıktan sonra burada bir artırma yerimiz daha var. Evet. Arttırdık. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar artırıyorum. Zannedersem son arttırma olacak. Bakacağım şimdi. Tabi biraz da eğer kasıntı kasma varsa arttırmanızda fayda var. Evet, şu anda gerek yok, kasma olmadı. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. Bu zaten sondan bir önceki sıradayız. Diğer sırada gerekirse arttırma yapacağım. Böyle devam edip tabanımızı bitireceğiz inşallah. Hanımlar, sondan bir önceki sıramızı bitirdik. Şimdi son sıramızı öreceğim. Gerekirse şu kısımda ve ön kısmında birer ikişer artırma yapabiliriz. Evet. Ben ilk son artırma yapacağımız yere kadar düz devam edeceğim. Sonra bakalım arttırmaya gerek kalacak mı?
Evet hanımlar, ikinci artırma kısmımıza geldik. Bu biliyorsunuz son sıra. Zannedersem gerek kalmayacak arttırma yapmaya. Eğer bir gerginlik olursa, bir kasma, o zaman belki birer ikişer arttırabiliriz. Şu anda bir kasıntı yok. Ben devam ediyorum bu kısmı dönene kadar. Elimizi de düzenleyebiliriz. Eğer çok fazla da arttırırsak üst kısmı çok geniş olabilir babetimizin, patiğimizin. Evet hanımlar, son sıramızdayız ve bitirmek üzereyiz tabanımızı. Şimdi ben öbür tarafta arttırma yapmadım ama burada son iki trabzanda arttırma yapmak istiyorum. Evet. Evet hanımlar, bitirdik. Trabzanımızı birleştirdik yürütme tekniğiyle. Evet hanımlar, babet veya patik tabanımız bitti. 37 numara yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar ve saygılar. Hoşça kalın.